Tekrar merhaba. Konumuz Şevkefza terkibi. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Hacı Sadullah Ağa'ya ait Aksak usulünde Şevkefza şarkı. Şarkıya Acem perdesinden Gerdaniye perdesine çıkılarak başlanmış. Hüseyni perdesine inildikten sonra seyir Sümbüle perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Muhayyer perdesi pestetile pestetile Acem perdesine Nikriz edasıyla bir iniş yapılmış. Seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Acem perdesine Nikriz edasıyla gelinmiş. Acem perdesinden bir anda Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine atlanmış. Acem, Bayati ya da Nimisar, Neva perdesiyle çargah perdesine gelindikten sonra Kürdi perdesine kadar inilmiş ve yine Bayati ya da Nimisar ve Neva perdesi kullanılarak Kürdi perdesiyle Dügah perdesine gelinmiş. Neva perdesine çıkılmış. Dügah perdesine tekrar gelindikten sonra bir anda Acemaşiran perdesine atlanmış. Dikşuri ya da Zengüle perdesi kullanılarak Acemaşiran perdesine Nikriz edasıyla gelinmiş ve cümle tamamlanmış. Diğer örnek eserimiz Suyolcu Salih Efendi'ye ait Ağır Aksak usulünde Şevkefza şarkı. Şarkıya Acem perdesinden Gerdaniye perdesine çıkılarak başlanmış. Oradan Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine gelindikten sonra Acem ve Dik Saba ya da Hicaz perdesiyle Çargah perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış ve tekrar Gerdaniye perdesine çıkılmış. Seyir, Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi alınarak Tiz Segah perdesine kadar genişletildikten sonra Hüseyni perdesine inilmiş. Aynı nim perdelerle dolaşılarak Çargah perdesine Hicazlı gelinmiş. Çargah perdesinden bir anda Hüseyni perdesi yakalanmış. Yine aynı nim perdelerle Tiz Çargah perdesine çıkıldıktan sonra Sümbüle ve Muhayyer perdeleri kullanılarak Gerdaniye perdesine gelinmiş. Saz bölümünde Acem perdesi üzerinde Nikriz edası gösterilmiş. Ardından yine aynı perdeler kullanılarak Pestügah ya da Dik Zengüle perdesine kadar inildikten sonra seyir Tiz Segah perdesine kadar genişletilmiş. Şehnaz ya da Tiz Dikşuri perdesi de kullanılarak Kürdi perdesine inilmiş. Kürdi perdesinde tekrar kısa bir kalıştan sonra bir anda Sümbüle perdesi yakalanmış. Nim Şehnaz ya da Tiz Şuri perdesi kullanılarak Pestügah ya da Dik Zengüle perdesine kadar inilmiş. Kürdi perdesi yakalanmış. Hemen ardından Neva perdesi kullanılarak Acemaşiran perdesine rast edası ile inilmiş. Pest Hüseyni ya da Dik Zengüle perdesi kullanılarak Acemaşiran perdesine tekrar inildikten sonra bir anda Neva perdesi yakalanmış. Tekrar Acemaşiran perdesine gelinmiş. Aynı perdeler kullanılarak Acemaşiran perdesine rast edasıyla bir inişle Cümle tamamlanmış. Diğer örneğimiz Numan Ağa'ya ait. Ağır sakil usulünde şevkefza peşrev. Peşreve çargah perdesinden başlanmış, bir anda gerdaniye perdesine atlanmış. Oradan Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine çıkıldıktan sonra Acem perdesiyle Hüseyni perdesine gelinmiş. Acem perdesinde Nikriz edasıyla bir kalıştan sonra Dik Sabah ya da Hicaz perdesiyle Segah perdesine kadar inilmiş ve çargah perdesi yakalanmış. Aynı nim perdelerle seyre devam edilmiş. Yine Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine kadar çıkılmış. Ardından Hicaz sesleriyle çargah perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Çargah perdesi üzerindeki Hicaz seslerinde dolaşıldıktan sonra Kürdi perdesi alınarak Rast perdesine kadar gelinmiş, Neva perdesine çıkılmış, Acemaşiran perdesine inilmiş. Rast perdesinde bir müddet kalındıktan sonra seyir Yegah perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Acemaşiran perdesine Acemaşiran edasıyla gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Kömürcüzade Hafız Mehmet Efendi'ye ait ağır hafif usulünde şevkefza murabba. Murabbaya çargah perdesinden gerdaniye perdesine atlanarak başlanmış. Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine çıkıldıktan sonra Hüseyni perdesine inilmiş, tekrar gerdaniye perdesi yakalanmış ve ardından Acem perdesinde bir müddet kalınmış. Bir anda tiz çargah perdesine atlanmış. Acem perdesine nikriz edası ile bir inişten sonra bu perdede ısrarlı kalışlar yapılmış. Ardından Hüseyni perdesine gelinmiş. Çargah perdesine atlanmış. Bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi kullanılarak gerdaniye perdesinde kalındıktan sonra bir anda çargah perdesine atlanmış. Bayati ya da Nimisar perdesi, ardından Pesneva ya da Dik Hicaz perdesi kullanılarak Pestügah yani dik zengüle perdesine kadar inilmiş, çargah perdesine çıkılmış. Oradan yine daha önce kullanılan nim perdelerle tiz segah perdesine kadar seyir genişletilmiş. Hüseyni perdesine inilmiş. Yine Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi alınarak seyre devam edilmiş. Çargah perdesine Hicazlı inilmiş. Ardından Kürdi perdesi alınarak Acemaşiran perdesine Acemaşiran edasıyla gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz yine Kömürcüzade Hafız Mehmet Efendi'ye ait. Ağır aksak semai usulünde şevkefza ağır semai. Ağır semai Acem perdesi tutularak başlanmış. Oradan gerdaniye perdesine çıkılmış. Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi kullanılarak gerdaniye perdesine bir kalış yapılmış. Aynı nim perdeyle Acem perdesine inildikten sonra bir anda tiz çargah perdesi yakalanmış ve Acem perdesine nikriz edası ile gelinmiş. Bu perde etrafında seyre devam edilmiş. Ardından aynı perdelerle Bu defa Hüseyni perdesinde kalınmış. Çargah perdesine, oradan Gerdaniye perdesine atlanmış. Gerdaniye perdesinde bir müddet kalındıktan sonra bir anda çargah perdesine atlanmış. Kürdi perdesi de kullanılarak dügah perdesine kadar inilmiş, çargah perdesi yakalanmış, Acem perdesine atlanmış. Yine Acem perdesi üzerinde Nikriz edası seslendirildikten sonra Seyir Tiz Segah perdesine kadar genişletilmiş ve Hüseyni perdesine inilmiş. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Kürdi perdesine kadar gelinmiş. Bir anda Neva perdesi yakalanmış. Kürdi perdesinde bir müddet kalındıktan sonra Dügah perdesi Dikşuri ya da Zengüle perdesine kadar pesletilerek Acemaşiran perdesine inilmiş ve Rast perdesine çıkılmış. Acemaşiran perdesine tekrar inildikten sonra bir anda Çargah perdesi yakalanmış. Ardından Acemaşiran perdesine Nikriz edasıyla gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait çember usulünde Şevkefza Murabba. Murabbaya Acem perdesinden Gerdaniye perdesine çıkılarak başlanmış. Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi kullanılarak seyre devam edilmiş. Gerdaniye perdesinde kalışlardan sonra seyir Tiz Segah perdesine kadar genişletilmiş ve oradan Hüseyni perdesine iniş yapılmış. Aynı perdelerde dolaşılarak Hüseyni perdesine tekrar gelindikten sonra Gerdaniye perdesine çıkılmış. Yine Acem, Şehnaz ya da Tizdik Şuri ve Tizsegah perdeleri kullanılarak Gerdaniye perdesinde Hicazlı kalıştan sonra Hüseyni perdesine sürekli inişler yapılmış. Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra bir anda Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi yakalanmış. Ardından Kürdi perdesiyle Dügah perdesine gelinmiş. Seyrin devamında Dik Sabah ya da Hicaz perdesi Neva perdesine çevrilmiş. Kürdi perdesiyle Acemaşiran perdesine inilmiş ve en sonunda Acemaşiran edasıyla Acemaşiran perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz yine Hammamizade İsmail Dede Efendi'ye ait Şevkefza Nakış Yürük Semai. Yürük Semai Gerdaniye perdesi tutularak başlanmış. Acem perdesiyle Hüseyni perdesine indikten sonra tekrar Gerdaniye perdesi yakalanmış. Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesi kullanılarak seyir Tiz Çargah perdesine kadar genişletilmiş, ardından Acem perdesine Nikriz edasıyla gelinmiş. Aynı nim perdelerle dolaşılmış, Hüseyni perdesine gelinmiş, Acem perdesine çıkılmış, Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra çargah perdesi üzerindeki Hicaz sesleriyle Kürdi perdesine inilmiş. Kürdi perdesinden Dik Şuri ya da Zengüle perdesiyle Acemaşiran perdesine Nikriz edasıyla inilmiş ve aynı eda tekrar edilerek Acemaşiran perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örneğimiz Zeki Mehmet Ağa'ya ait ağır aksak usulünde Şevkefza şarkı.
Şarkıya tiz çargah perdesinden başlanmış. Sümbüle, muhayyer ve gerdaniye perdeleriyle acem perdesine inildikten sonra sümbüle perdesine çıkılmış. Oradan seyir tizneva perdesine kadar genişletilmiş. Gerdaniye perdesine inildikten sonra şehnaz ya da tizdik şuri ve tizsegah perdeleri kullanılarak acem perdesine nikriz edasıyla gelinmiş. Çargah perdesine Hicazlı inişlerden sonra gerdaniye perdesi yakalanmış. Aynı nim perdelerle tekrar çargaha Hicazlı gelinmiş. Dügah perdesine Kürdi perdesiyle inildikten sonra bir anda Bayati ya da Nimisar perdesi yakalanmış. Neva ve Kürdi perdeleriyle Acem Aşiran perdesine inilmiş. Bir anda Kürdi perdesi yakalanmış. En sonunda Acem Aşiran sesleriyle Acem Aşiran perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Nai Şeyh Mehmet Said Dede'ye ait Şevkefza Saz Semai. Saz Semai'nin birinci hanesine çargah perdesinden başlanmış, bir anda gerdaniye perdesi tutulmuş. Çargah perdesine Hicazlı bir inişten sonra tizlere çıkılarak Acem perdesi yakalanmış. Seyir Şehnaz ya da Tizdik Şuri perdesine kadar genişletilmiş ve gerdaniye perdesinde kalınmış. Aynı nim perdelerle Acem perdesine Nikriz edası ile bir iniş yapılmış. Yine aynı nim perdeler kullanılarak Hüseyni perdesine inildikten sonra çargah perdesine Hicazlı gelinmiş ve birinci hane çargah perdesi üzerindeki Hicaz sesleriyle tamamlanmış. Mülazime bölümüne çargah perdesinden dik sabah ya da Hicaz perdesine çıkılarak oradan çargah perdesine inilerek başlanmış. Kürdi perdesi alınarak seyre devam edilmiş. Aynı nim perdelerle Kürdi perdesinde bir kalıştan sonra Acem Aşiran perdesine atlanmış. Pestügah ya da dik zengüle perdesi kullanılarak Neva perdesine kadar çıkılmış. Ardından aynı nim perdeyle Acem Aşiran perdesine inildikten sonra dik şuri ya da zengüle perdesi kullanılarak Acem Aşiran'a nikriz edası ile gelinmiş ve cümle bitirilmiş. Şevkefza terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Terkibin ilk tanımını Haşim Bey'de buluyoruz. Haşim Bey terkibin iki seyri olduğunu yazmıştır. Birinci seyirde arazbar gibi başladığını, Neva'ya indikten sonra Acem Aşiran perdesiyle Hüseyin Aşiran perdesine karar verdiğini ifade etmiştir. İkinci seyirde Gerdaniye perdesinden başladığını, Muhayyer Sümbüle perdeleriyle tiz çargaha çıktıktan sonra aynı perdelerle döndüğünü ve sabah gibi Uzzal perdesiyle çargaha indiğini, çargah perdesinden Neva Hüseyni perdeleriyle Acem perdesine çıktığını, aynı perdeleri kullanarak Yegah'a kadar indiğini, en sonunda Yegah ve Aşiran perdeleriyle rasta çıktığını, Zengüle perdesini okşadıktan sonra Acem Aşiran'da karar verdiğini yazmıştır. Kazım Uz, Acem, Mahur ve Gerdaniye perdeleriyle seyre başladığını, Sümbüle, Şehnaz, Gerdaniye, Acem, Hüseyni, Sabah, Çargah, Kürdi, Dügah, Rast, Acem Aşiran, Hüseyni Aşiran ile Yegah perdesine indiğini, Aşiran'dan tekrar Rast, Dügah ve Rast göstererek Acem Aşiran'da karar verdiğini yazmıştır.
Tamburi Cemil Bey, Acemaşiran perdesinde karar verdiğini, karara segah ve zengüle perdeleriyle gittiğini, seyre Acem gerdaniye perdelerinden başladığını, tizde şehnaz perdesini kullandığını belirtmiştir. Arel, çargah perdesindeki zengüle, Acemaşiran perdesindeki çargah yani Acemaşiran ve Acemaşiran perdesindeki nikriz beşlisinin birbirine eklenmesinden meydana geldiğini, bunun yanında bazen Acemaşiran perdesindeki nikriz beşlisinin kullanılmadığını yazmıştır. Terkip seyre çargah perdesindeki zengüle dizisinin bütün alanında dolaşarak başlar. Sonra Acemaşiran perdesindeki çargah makamının dizisine geçer ve karar verir. Veya karara giderken Acemaşiran perdesindeki nikriz beşlisini kullanır. Karadeniz, çargah ve Acemaşiran makamlarının birleşmesinden oluştuğunu, seyre Acem ve Gerdaniye perdelerinden başlayarak dik şehnaz, tiz segah ve icabında tiz çargah perdesine kadar yükseldikten sonra aynı şekilde çargah makamı ile dügah perdesine kadar indiğini, ardından Acemaşiran makamına geçerek Acemaşiran perdesinde karar verdiğini yazmıştır. Karadeniz terkibi Şevkü Tarab ile kıyaslayarak Şevkü Tarab terkibinin çargah gibi çargah perdesinden terennüme başlamasına karşılık Şevkefza terkibinin Acem Gerdaniye perdelerinden seyre başladığını, Şevkefza'nın çargah ve Acemaşiran makamlarını karışık olarak kullanmasına karşılık da Şevkü Tarab'ın çargah makamından sonra Acemaşiran makamına geçtiğini belirtmektedir. Terkiple ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tariflerde genel olarak verilen perdeler ve seyir birbirinin aynıdır. Sadece Haşim Bey'in tarifi ve Karadeniz'in Şevkefza, Şevkü Tarab kıyaslaması için bir iki söz söylemek icap etmektedir. Haşim Bey'in birinci seyri tamamen başka bir terkibin tarifidir. İkinci seyri sonraki tariflerle neredeyse aynıdır. Farklı olarak Neva ile Yegah perdeleri arasında kararnamelerinde kullanılan perdeler dışında Kürdi mi yoksa Segah mı basılacağı belli değildir. Karadeniz terkibi Şevkü Tarab ile kıyaslarken Şevkefza'nın çargah ve Acemaşiran makamlarında karışık gezindiğini belirtmektedir. Fakat bilindiği gibi ikinci nevi çargah terkibinde yerinde sabah edası seslendirilirken Şevkefza terkibinde bu eda duyurulmaz. Terkibin karakterine terstir. Bu sebeple farkı açıklarken bu özelliği vurgulamak gerekir. Kazım Uz her ne kadar genel olarak diğer tariflerde bulunan perdeleri verse de seyre başlangıçta kullandığı mahur perdesinin sebebi anlaşılamamaktadır. Bestelerin seyirlerine genel olarak bakıldığında ise seyre gerdaniye perdesinin merkez alınarak başlandığı, çargah perdesi üzerindeki şehnaz terkibinin birinci seyriyle dolaşıldığı, bu seyir sırasında Hüseyni ve Acem perdelerinde kalışlar yapıldığı, çargahtan aşağı inerken Kürdi perdesinin kullanıldığı, karara giderken de Kürdi veya segah, dügah, dik zengüle yani pest dügah veya zengüle perdesinin kullanıldığı, yani karara Acemaşiran, Acemaşiran üzerinde rast ve yine Acemaşiran üzerinde nikriz edasıyla gidildiği anlaşılmaktadır. Şevkefza terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim.
Terkip Acem ve Gerdaniye perdelerini merkez alarak seyrine başlar. Acem perdesinde nikrizli, Gerdaniye ve çargah perdesinde hicazlı kalışlar yaparak çargah perdesi üzerindeki şehnaz seslerinde dolaşır. Çargah perdesi üzerindeki Hicaz seyri her ne kadar ikinci nevi çargah terkibini hatırlatsa da çargah terkibinde, çargah perdesinde zengule ve yerinde sabah seslerinin gösterildiği unutulmamalıdır. Şevkefza'da da bu edalar bulunmamaktadır. Bir başka deyişle seyir sırasında segah perdesi yerine Kürdi perdesi kullanılır. Karara giderken Kürdi perdesini alarak acemaşiran seslerine ya da Kürdi ve dik zengüle yani pestügah perdelerini kullanarak acemaşiran üzerindeki rast seslerini veya segah ve zengüle perdelerini kullanarak acemaşiran üzerindeki nikriz seslerini kullanır. Bunların dışında Kürdi perdesiyle karara indikten sonra zengüle perdesiyle de karara varabilmektedir.